Ayran.
Çağır bayanı.
Abi. Bir daha acık ayran, acık ayran.
Abim açık ayran.
Acık ayran, acık ayran.
Mehmet abimize açık ayran, bir de salatayı tazeleyin abi.
Ee.
Abla o döner yanlış geldik size.
Salatayı tazeleyebilir miyiz abi?
Oğlum karıştırdı ya.
Evet, Tarsus halkı şu anda bir milyon Mehmet'le beraberiz. Çok şükür tanıştık. Mehmet abimle e, yemek yiyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, eline sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun Mehmet abi. Seni seviyorum Mehmet abi.
Sen de sağ ol.
Herkes seviyor.
Abi bu dönerleri bana ver. Dönerleri bana ver.
Salatayı da tazeleyelim abi.
Bu döner mi abi? Aynen abi. Bir saate gel, bir saate getir.
Gidiyor muyum?
Ye ye abi ye, afiyet olsun.
Gel buraya.
Salatan da geldi. Ha.
Ne kadar etti hesabı?
Kaşık getirsinler mi abi? Böyle daha iyi değil mi? Kafana göre. Evet, meşhur bir milyon Mehmet'le beraberiz. Çok şükür şu an karşılıklı tanışma fırsatımız oldu.
Sağ ol, ben de sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Tarsus'a getireceğim. Onun sözünü aldık. Mehmet abi bize söz verdi. Bir müsait bir zamanda Tarsus'a getireceğim. Tarsus'ta da gezdireceğim Mehmet abiyi. Şelaleye götüreceğim. Baraja götüreceğim. Yemek yedireceğim.
Orhan Bey. Hesap. Ne yapıyorsun? Ee, İdris abi. Bilmiyorum ki abi. İşleri topluyorlar anlamadım. Emre açık ayran getirir misin?
Sen ye ya, kamerada zaten ye.
Abi üç çipet gel. Arkasına var. Ömer şuradan bir çikolata. Abi üç çift normal. Çikolata. Çekiyoruz abi. Üç hayata gel. Mayonezsiz.
Efendim Kaplan. Mehmet abiyle buluştuk Mersin'de.
Vallahi ağasından izin aldım dedim. Ben yemek ısmarlayabilir miyim? Sağ olsun onlar da müsaade ettiler. Mehmet abim de benimle birlikte yemeğe geldi.
Ömer. Önce seri ver. Lavaşı ver sonra somunu ver. Takviyeli ver. Bir lavaş mı? Abi bir çift lavaş gel, bir çift somun gel. Hayır. Bir somun bir çift. Abi çıkartıyorum ha çifte somunu. Yok abi takviyeli ver abi. yirmi üç. Takviyeli beklesin mi o zaman? Lavaşı ver sonra somunu verirsin.
Kaşık versinler Mehmet abi. Böyle daha iyi değil mi? Allah'ına kurban sen.
Kesene bereket.
Afiyet olsun Mehmet abim, ne demek ya?
Kesene, kesene bereket.
Afiyet olsun abi, helal hoş olsun. Ne demek? Allah razı olsun.
Mehmet abi yiyecek misin abi?
Yiyecek mi abi?
Gel bir tane daha.
Yapın bir tane daha yesin ya.
Evet abi abi.
Ne demek abim benim? Allah razı olsun senden.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ne Ne yapıyorsun?
Sağ ol.
Abi yemek mi sarıyor sana?
Evet.
Yemek mi sarıyor?
Tarsus'tan geldim sırf yemek ısmarlayayım diye.
Ama sen temizledim.
Sonra. Yemeğimizi yiyek.
Mehmet. Ne bağırırsın ha?
Bir çay ısmarlarsın herhalde Mehmet abi. Sana bir de ayrıyetten.
Orhan. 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 Çay çay.
Yok yok.
Peki dayı bir İskender gel, bir tek lavaş döner gel
Orada orada.
Ne tamam.
içeriye.
Tamam tamam.
Abi üç çift gel, bir arsız. Aynen abi.
Mehmet abi ne oldu?
Üçün bir arsız, dördün bir
Sen senin?
Çay çay.
arsız abi.
Çalışıyor mu abi?
Olabilir ya.
Ya masa bir şey ver. Masa bir şey ver. Gel. Ver şunları.
Orhan. De ayran ayran. Ayran. Ayran ayran.
Çok şey istiyor ha Mehmet abi.
Mehmet abi, Tarsus'a selamlar de, ben kapatayım videoyu. Sen de rahat ye. Tarsus'a selamlar de.
Tanrı selamlar.
Hepinizi çok seviyorum de.
Hepinizi çok severim.
Heh. Hadi Allah'a emanet olun Mehmet abi, rahat yesin.
Bir de şey söyle cadde. Abi, bize en güzel tantuni nerede dedim? Cadde.
Cadı.
Oraya söyle bana değil. En güzel tantuni cadde otuz üçte yenir.
Cadı.
Söyle. Oraya söyle bana değil.
<laughs>
Söyle. Adım mısın? Söyle. En güzel tantuni cadde otuz üçte yenir.
En güzel dalı cadı cadı cadı.
Ama nerede? Bana ne söylüyor?
Yo, duyuldu duyuldu.